Fenerbahçe Denizlispor maçını konuşmaya başlamıştık. Ama biz Trabzonspor'la devam edelim. Gaziantep Trabzonspor diyeceğiz. İlk saat dilimizde değerlendirdik Fenerbahçe'yi. Trabzonspor zorlanır mı Antep deplasmanında? Çünkü zorlanmadan maçı alacaktır diyor.
Zorlanmaz. Niye biliyor musun? Gollü maç olur. Antep'te iyi forvet oyuncuları var. Pozisyon bulur, biraz daha böyle oyunu tutmayı öğrendiler falan ama Trabzon'un ön tarafı o kadar iyi ki. Boşluğu buldu mu golü atıyor. Antep'te o boşluğu veren bir takım. Trabzonspor gol yer. Bak yani hiç gol yemeden kazanır, böyle lay lay lom kazanır demiyorum. Rahat kazanmak o değildir. Rahat kazanmak şudur. Gol yesen bile anında cevap vermektir. Öne geçtin, 2-0 yaptın, rakip 2-1 yaptı, pat 3-1 yaparsın.
Evet.
Trabzonspor bunu yapacak potansiyele sahip. Trabzonspor Fenerbahçe maçını hiç beğenmememe rağmen kupa maçında. Ön tarafı o kadar iyi ki çok güveniyorum. Trabzonspor o maçı benim dediğim şartlarda rahat kazanacaktır.
Peki o zaman Fotomaç gazetesinin 8. sayfasına gidelim. Yine bir klasiğimiz Sörloth'tan bahsederek başlayacağız. Trabzonspor taraftarının gönlünü bir kez daha fethetti. Kral Sörloth, dev takımdan istediği Norveçli süper forvet demiş ki şampiyon olmak istiyoruz. Bu dönemde transfer hakkında konuşmak uygun değil. Ayrıca sorumsuzca bir davranış olur diyor. Uzun yıllarda birlikte olacağız diyor Ağaoğlu da. Başkanın sözleri de böyle. Yani tabii bence yaz transfer döneminde çok konuşacağız oyuncuyu. Ama o diyor ki aklımda sadece Trabzonspor var.
Şimdi sözlerimi doğru seçmeye çalışarak Trabzonsporlara önemli bir şeyler söyleyeceğim ama yanlışsa seçmekten çekiniyorum. Şöyle ki, çocukluğumda Trabzon forması beni korkutuyordu. Beşiktaş maçına gidiyorum, Beşiktaş-Trabzon. Adeleleri bile böyle, o güngörleri görüyorum işte. Böyle adele ya bunlar nasıl insan falan diyoruz yani çocuk aklımızda. 15-16 yaşında. Trabzonspor forması korkutuyordu. Avrupalı takım formasından bile öyle korkmazdım. Hep kafamda bir Aston Villa havası vardı Trabzon için. O 90'lı yıllardan itibaren o görüntü bitti. Trabzon forması sıradan böyle bir forma haline geldi benim gözümde. İlk defa yıllar sonra. Bir o Fenerbahçe'ye kaybedilen şampiyonlukta bir o hale gelmişlerdi. Bir de o Burak'lı, Umutlu, Selçuklu kadroyla. Şimdi Sörloth'a baktığımda Ekuban'a, Nwakaeme'ye, Sosa'ya baktığımda o beni korkutan formayı hatırlıyorum.
Hı hı. Evet, o yıllara dönüyorsun.
Trabzon formasına sihir geldi. O şampiyonluk yıllarının sihiri geldi. Formanın gazetedeki şekli bile değişti. Yani böyle renkleri bile canlandı.
Evet.
Bakıyorum ona. Bu şeydir, algıdır ama hakikaten takımın sana verdiği imajla ilgili bir algıdır. Trabzon forması yıllar sonra o eski gücüne kavuştu. Bu çok önemli bir şey. Beni korkutan rakibi 10 kere korkutur.
Beni korkutan rakip 10 kere korkutur.
Bu arada muhtemeller de var elimizde Turgay abi.
Aa!
Trabzonspor'un muhtemel 11'leri var.
Trabzonspor. Ben sandım şey demin şaka yaptı Aslı, şey geldi.
Yok, Gaziantep Futbol Kulübü'nün de muhtemel 11'leri var ama Trabzonspor'unkiyle başlayalım.
Galatasaray.
Şimdi tabii kazanmak istiyor Trabzonspor. Antep'te yani deplasmanda nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak? Ekranlarımıza ufak ufak getirelim. Bu arada o zaman ben şunu söyleyeyim, gelene kadar bir maç eksiği var. Ama ona rağmen ligde dış sahanın en başarılı takımlarından bir tanesi. Böyle bir istatistikte paylaşmış olayım seninle.
Trabzonspor bana göre ligin en başarılı takım zaten puanından belli.
Evet.
Attığında da başarılı, yediğinde de başarılı.
Yani ön plana hep ön bölgesi çıkartılıyor ya Turgay abi, hücum hattı. Biz arkadan başlayalım.
Şimdi
Oradaki sıkıntılardan bahsedersek neler söylersin acaba? Da Costa Campi, Kamil Ahmet Novak.
sayın yönetmenim beni görebiliyor musunuz? Kalkabilir miyim?
Kalkabilirsiniz, buyurun.
Bak oraya soruyorum, sen söylüyorsun. Ben Aslı'ya sormuştum.
<laughs> Nasıl cevap verecek kız size? Allah Allah.
Şimdi bak Çiğdem.
Turgay Demir, buyurun.
Trabzonspor'u hep konuşurken burada da Pereira'nın olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Ahmet değil. Şu bölgeyi çok konuştuk yıllarca. Yani son 3 yılda en çok buraya konuştuk.
Evet.
Hatta Onur varken buraya da zaman zaman konuşuyorduk. Ama şu bölgeye hiçbir zaman doğru isimler gelmedi Trabzon.
Hı hı.
Hep böyle yarım yamalak. Biri olsa diğeri olmadı. Burada Novak çok iyi bir kanat oyuncusu.
Hı hı.
Burada da Pereira'yı olduğunu düşünüyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu takımda olmasın diyeceğim bir tane adam yok. Burada da Abdülkadir olması kaydıyla. Abdülkadir, Pereira'yı koyduk. Yani muhteşem bir takım. Abdülkadir, Ndiaye, Nwakaeme. Şimdi biz de yeni izliyorsa diyecek ki ya adam Ekuban'a Abdülkadir diyor diyecek. Abdülkadir'in burada olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Abdülkadir, Ndiaye, nwakaeme, Obi Mikel, Sosa, Sörloth. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu takım burası motive olduğu bir maçta Beşiktaş Fener karmasını, Beşiktaş Fener Galatasaray karmasını yener. Karmasını yener. Ha. Tek tek değil. Motive olmuş Obi Mikel büyük marka. Nwakaeme tek başına telefon kulübesi 3 kişi çalınlar. Ndiaye öyle, Sosa öyle. İşte Abdülkadir Ömür, Sörloth. Harika. Novak, Da Costa'nın gelmesiyle burası düzeldi. Kalede hakikaten harika bir kaleci var. Şurada da Pereira olduğu zaman Abdülkadir Pereira muhteşem bir takım. Yani bu takımı 5 yıl koru, o 5 yılda 3 yıl şampiyonluk olur. Bak 5 yıl koru, 5 yılda 3 şampiyonluk alırsın. Satma Sörloth'u, Abdülkadir Ömür'ü koruyabiliyorsan 5 yıl koru, 3 tane şampiyonluk alırsın. Hiç senet imzalarım yani. Hakikaten son yılların ligdeki en iyi kadrosu. Sadece Trabzon'un değil. Beşiktaş'ın Gomez'li kadrosunu ayıralım. Galatasaray'ın UEFA şampiyonu kadrosunu ayıralım. Fenerbahçe'nin de UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final gören Zico'lu kadrosuna hayır. Son 30-40 yılın en iyi kadrosu.
Bugünkü Antep maçı öncesinde Hüseyin Çimşir de demiş ki gücümüzün farkındayız, ona göre mücadele edeceğiz, 3 puan alacağız diyor. Hüseyin Çimşir'in de oyuncularla antrenmandan görüntüleri var. Hakikaten hocanın başarısını konuşuyoruz. Bu başarı tesadüfi değil. Sezon sonuna kadar bunu sürdüreceklerini söylüyorsun.
Yani hiçbir neden yok sürdürmemeleri için.
Bugünkü maç ne olur peki Turgay abi? Maça geri dönersek sen zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum dedin.
Şimdi Antep'in, Gaziantep'in Kayode gibi çok tehlikeli bir çabuk oyuncusu var. Bir de biraz sahte okey. Yani biraz hakemi ve rakibi biraz bozmaya çalışan, o aklını zaten futbola verse daha da iyi olacak. Ama çok tehlikeli oyuncuları var. Dolayısıyla Trabzonspor'un arkadaki Ahmet biraz kafamı karıştırmıyor değil. Pozisyon verecektir Trabzonspor. Fakat ön tarafı bu 6 oyuncu yeteri kadar gol atıp bu maçı kazanacaklardır. Gaziantep'in çünkü hücum gücü iyi ama oyunu tutma konusunda büyük sıkıntıları var. Savunma anlamında çok iyi değiller.
Evet.
Takımsal savunmaları zayıf. Dolayısıyla ben Trabzonspor'un çok zorlanacağını düşünmüyorum.
Ama Trabzonspor'un mevcut oyununa ters bir yapısı var mı sence Antep'in?
Yok hayır. Tam bence uygun bir yapısı var. Antep'te Harala Gürel'e hücum hattına giden.
Hı hı.
Sumudica zaten öyle oynatıyor. Gaz veriyor.
Bu arada Antep'in de bence verelim istersen.
Tabii.
Muhtemelleri de geliyor teker teker. Devam edebilirsin sen.
Günay mesela ortalama bir kaleci. Beşiktaş'ta yıllarca oynadı.
Hı hı.
Yedek kaleciydi ama ortalama bir kaleci. Şimdi Güray mesela iyi futbolcu, ne zaman ne yapacağı çok belli değil. Yani
Hı hı.
zar gibi ne geleceği belli değil. Maxim iyi bir oyuncu. Bana göre oraya farklı bir hava getirdi.
Hı hı.
Hava getirdi. Kayode ve Maxim Trabzonspor savunmasını zorlar. Pozisyon bulur, gol de atarlar.
Hı hı.
Benim buna itirazım yok. Zaten Gaziantep'in burada Oğuz, Güray'dan itibaren bak onlar da hep hücum takımı. Hücum takımı. Üçlü savunmayla oynayacaklarını da düşünmüyorum. Trabzonspor'a karşı üçlü savunma oynamak yani başına bela almaktır hiç. Sanmıyorum üçlü savunmayla oynayacaklarını ama öyle oynarlarsa Trabzon benim tahmin etmem de kolay kazanır.
Peki.
Dolayısıyla hücum takımı, onlar da hücumu direkt kaleye giden, çok hücumu düşünen takım. Bol pozisyonlu bir maç olur. Daha kaliteli olan Trabzonspor bence kazanır.
Maç alır diyorsun. Çimşir'le 11 maça çıktı Trabzonspor Turgay abi. Ligde hiç yenilmedi. Kupada kaybetmişti ama kaybetse de ilk maçın avantajıyla.
Turu geçti.
Evet, turlamayı başarmıştı.
Bak kupada kayıp saymayacaksın. Kupada turdur kazanmak ya da kaybetmek.
Aynen. 8 maçlık bir yenilmezlik serisi var ve bu periyotta da 26 gol kaydetmiş.
Çok gol attılar ve de az gol yediler.
Oldukça yüksek bir ortalamadan bahsediyoruz. Evet.
Ve de az gol yediler. Yani neredeyse kaleye yaklaştırmadılar.
Hı hı.
En kötü maçları Beşiktaş maçlarıydı. Orada çok pozisyon verdiler. Buna rağmen o kötü maçı da Sörloth gibi bir ustayla Usta bir golcüyle beraberlikle tamamladı.
Aynen. Kimler ön plana çıkar sence maçta? Trabzonspor adına yine Sörloth diyeceğiz herhalde.
Ben Antep'te, Gaziantepspor'da Maxim ve Kayode'yi ön plana çıkacağını, arkada boşluk bulacaklarını düşünüyorum.
Evet.
O ikisi bence öne çıkacaklardır. Belki şut atarak Güray da zaman zaman ama onun dışında çok şey beklemiyorum ama Maxim ve Kayode yeteri kadar pozisyon bulur. Trabzonspor'da Sosa, nwakaeme, Sörloth zaten bunlar yani ben söylemesem. Bunların dışında Gaziantep'in oyun yapısından dolayı Ekuban'da beklentilerin üzerine çıkabilir. Ekuban'da beklentilerin üzerine çıkar. Ndiaye de aynı şekilde daha farklı bir kimliğe bürünebilir. Çünkü rahat alanlar bulacaklardır ikisi de. Daha fazla düşünme şansı, daha iyi pozisyon üretme şansı bulacaklardır.
Peki.
Dolayısıyla Trabzon'da ön plana çıkabilecek isim çok fazla.
Trabzonspor zorlanmadan kazanır diyorsun. BTC Türkiye'nin Malatyaspor Konyaspor maçında da beraberlik ağır basıyor demiştin.
Beraberlik ağır basıyor. Malatya'nın artık son şansları,
Son bir dakika bu arada.
değerlendirmek elinden geleni yapacaktır. Beni yanıltırsa Malatya yanıltır diye düşünüyorum. Yani galibiyet olursa, beraberliği bozarsa Malatya bozar diyorum. Çünkü Konya tam bir beraberlik takımı oldu. Yani Konya neredeyse yani sezon başından itibaren aldığı beraberliği koruyabiliyor. Mağlup olduğu birçok maç var ama tam bir beraberlik takımı.
Göztepe Başakşehir maçı ne olur?
Başakşehir kazanır o maçı.
Peki, detaylandıracağız dönüşte o zaman.
Başakşehir çok iyi bir takım. Avrupa'da da gururumuz oldu. Hepsini kutluyorum. Göztepe o kadar iyi bir takım değil. Deplasmandır, zordur ama Başakşehir o tecrübeyle o maçı kazanır.
Peki, muhtemeller üzerinden gitmeyi sürdüreceğiz bir sonraki saat diliminde de. Noktalayalım ikinci saati, saat başına buluşalım.